İki ay sonra üniversiteye geri dönüyorum. Şimdiden susadım. Orucu yaz sıcağında tutmayacağız diye mutlu olmuştuk. Mart ayında çöl sıcakları geldi. Okuldan sonra Ayasofya'ya iftara gideceğimiz için istemeden çok kalın giyindim çünkü üşümekten çok korkuyorum. Ve Gizem'in çok ince giyineceğini bildiğim için de çantama kalın kalın eşarp doldurdum. Gidelim. Ders bitti ve ben açlığımı hissetmeye başladım.
Ben de seni çok özledim.
Prens Jaehaerys, fetihten sonra.
Göz...
Geçmemiz gerek.
Konuş konuş, ne olacak ya?
Bölmeyeyim dedim. Geçmemiz gerekiyor.
Geçeceğiz. Göztepe'deki işlerimizi hallettik. Nereye gidiyoruz? Kadıköy'e değil, Fatih'e gidiyoruz. Fatih'e.
Var ya, bu çocuk aynı oyuncuya benziyor. Doğukan Güngör.
Bayağı kalabalık. Allah kabul etsin. Saat on buçuk iftarımızı yaptık, kahvemizi içtik. Şimdi Yerebatan Sarnıcı'nda sıra bekliyoruz. İçeri girdik. Uygulamayı indirdik. Ücretsiz bir şekilde hemen içeri girdik ve saat on buçuk olduğu için sıra beklemedik. Saat on iki buçuk. Yerebatan Sarnıcı'nda o kadar çok sohbet etmişiz ki saatin kaç olduğunu unutmuşuz. Eve gelen son otobüsü ucu ucuna yakaladım. Benim için çok keyifli bir gündü. Umarım sen de keyif almışsındır. İzlediğin için teşekkür ederim.